Merhaba, benim adım Oytun. Ee, Türkiye'den, Balıkesir'den geliyorum.
Merhaba, ben Mert Barış. Bursa'dan geliyorum.
Çekya'ya üniversite okumak için geldim. Şu an ilk yılımdayım, hazırlık yılımdayım.
Prag'a üniversite okumak için geldim. İlk yılındayım. Hazırlık okuyacağım.
Geleli yaklaşık iki hafta kadar oldu. İşte gördüğünüz gibi Prag'dayım artık. Ee, bütün bu süreç boyunca Milan Bey ve Ece Hanım bana çok yardımcı oldu. İşlemin en başından beri okul seçmemde, bütün vize sürecinde, belgeleri hazırlamamda, nasıl hazırlayacağımda, bütün işlemlerde bana sırasıyla yardım ettiler. Buraya geldikten sonra da banka hesabımda, yurda yerleşmemde, telefon numaramda, her şeyimde yanımda oldular.
Türkiye'de bu Prag'da okumaya karar verdiğimizden beri Milan Bey ile Ece Hanım bize her doküman olsun, belge olsun, okulla iletişim, tercüme işlemlerinde bize yardım ettiler. Buraya geldiğimizde ise Milan Bey bize burada banka hesaplarımız olsun, sim kartımız olsun, bütün ihtiyaçlarımızda bizim yanımızda oldu. Her aşamada bize yardım etti. Bir koçluğumuzu yaptı.
Prag hakkında başka ne söyleyebilirim ki, zaten görüyorsunuz. İnanılmaz bir şehir. Mimari olarak, kültürel olarak çok güzel bir şehir. İlk başta çok gezebileceğiniz bir yer yokmuş gibi geliyor. Ama bir iki hafta sonra anlıyorsunuz. Gezilecek inanılmaz fazla yer var, inanılmaz fazla imkan var.
Prag çok tarihi bir şehir. Aynı zamanda çok küçük ama içinde kaybolabileceğimiz bir köye benziyor.
Prag'ı kesinlikle önermemin sebeplerinden bir tanesi de buradaki okulların Avrupa'da çok tanınırlığı olması. Eğer buradan sonra Avrupa'ya açılmak istiyorsanız veya ülkenize geri dönmek istiyorsanız da yine burayı tavsiye ederim. Çünkü burada aldığınız belge uluslararası geçerli olacak. Kesinlikle buraya gelmeniz lazım. Bu deneyimi yaşamanız lazım.
Prag bir öğrenci için aslında her şartı sağlıyor ve her kolaylığı sağlıyor. Ee, Türkiye'deki Eskişehir gibi aklınızda düşünebilirsiniz. Bir her yer öğrenci ortamı, her yerde üniversiteler. Bir öğrenci olarak neden Avrupa'da başka bir yerde değil de Prag'ı tercih ettim? Prag hem dünya çapında, Avrupa'da ve ülkemizde tanınan çok değerli üniversitelere sahip, diploma denkliklerine sahip. Ya bir öğrenci olarak bunu bütün herkese önerebilirim eğer böyle bir e, ilhamınız varsa, böyle bir aklınızda fikir varsa Prag gerçekten çok doğru bir tercih olur. Bunu herkese tavsiye ediyorum.